Selamünaleyküm değerli dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli dostlarım, bugün Emirhan'dayız. Emirhan biliyorsunuz Bursa'nın fethinden sonra Orhan Gazi tarafından bin üç yüz otuz dokuz yılında yaptırılmıştır. Eski Sabuncular Hanı da olarak bilinmektedir. Aşağıda yetmiş altı, üstte de altmış dört tane dükkandan oluşmaktadır. Günümüzde kitapçılar, sahafçılar çarşısı olarak da kullanılıyor. Yani Osmanlı'nın ilk dönemlerine ait bir handır kendisi. Orhan Gazi tarafından yaptırılmıştır fetihten sonra. Şimdi birazdan içini gezelim. Bakalım içinde neler var. Hadi bakalım. Evet, Emirhan'ımızı görüyorsunuz. Dış şek görünüşü bu şekilde. İçinde tesbihçilerin, Kur'an-ı Kerim satanların ve birçok hediyelik eşya bulabileceğiniz bir yerdir Emirhan. Orhan Bey tarafından yaptırılmıştır. Eski adıyla Beyhan olarak da bilinmektedir. on dördüncü yüzyıla ait bir handır. Evet. Çarşımıza girdiğiniz zaman çarşımızda görüyorsunuz böyle hediyelik eşyalar. Yani Emirhan'a girdiğiniz zaman arayıp bulamayacağınız hiçbir şey yok. Değerli dostlarım, görüyorsunuz. Kur'an-ı Kerimler, tesbihler, mis kokuları, misvaklar böyle. Çok eski bir çarşıdır burası. Çok eski bir handır Bursa'mızda. Burada dükkanlarımız vardır. Tesbih çak, çak, tesbih sanatı, çini sanatı. Burada böyle dükkanlarımız var, görüyorsunuz. Yine böyle esnaflarımız var Emirhan'da. Görüyorsunuz. Bak burada böyle hediyelik eşyalar bulabileceğiniz, Bursa'ya geldiğiniz zaman birçok şeye ulaşabileceğiniz bir sürü burada Kur'an-ı Kerim çeşitleri. Bursa'mızın ticaret merkezlerinden biridir Emirhan. Aşağıda gene kafelerimiz bulunuyor. Emirhan'ımız bu şekilde aşağıda oturabileceğiniz, ailenize geldiğiniz zaman çay içebileceğiniz küçük bir kafeteryamız var. Yani çok eskidir. Bursa'nın en eski hanıdır burası. Osmanlı döneminde kepeneklerin geldiği ve mecburi konaklama yaptıkları yerdir Emirhan.
Biliyorsunuz yani Orhan Gazi döneminden sonra Osmanlı'nın şahlanma dönemi başladı. Bursa başkent olduğu için ilk yapılarda tabi o dönemde buraya yapıldı. Evet. Evet değerli dostlarım. Kısa da olsa Emirhan'ı çektik. Bursa'nın en eski hanını Orhan Bey tarafından yaptırılan Emirhan'ın size dış çekim ve iç çekimini yaptık. Kafeteryaları çektik. İnşallah başka bir videoda buluşmak üzere. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sayfamıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.